Merhabalar, bugün size gebelikte spor hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Gebelikte sporu doktorunuz izin verdiği sürece yapabilirsiniz. Yasaklamıyoruz ama mutlaka doktorunuzun onayı olması gerekir. Önceden beri spor yapan gebelerde sporu kesmiyoruz. Eğer düşük tehlikesi yoksa spora devam etmesini öneriyoruz ama yaptığı spor çeşidine göre belki değişiklik öneriyoruz. Ama spora yeni başlayacak olanlarda herkesin ilk 3 ay düşük tehlikesi daha fazla olduğu için bu tehlikeli dönemin geçtiği ikinci trimester dediğimiz 14 haftadan sonrasında başlamasını öneriyoruz. Hangi sporlar gebelikte güvenli derseniz en çok önerdiğimiz yüzme, sabit bisiklet çevirme, yürüyüş, hamilelik pilatesi, yogası olabilir. Neden daha çok sabit bisiklet diyoruz? Çünkü düşme tehlikelerine karşı biraz daha güvenli buluyoruz ama çok iyi bisiklete biniyorsanız tabii ki kaskınızla korunma yöntemlerinizi de kullanabilirsiniz. Birlikte yapacağınız sporda özellikle dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi karın içi basıncı arttıracak şeylerden uzak durmanız gerekiyor. Mekik çekmek gibi ya da çok ağır kaldırmak gibi şeyler karın içi basıncınızı arttıracağı için erken doğum tehlikesine neden olabilir. Bir de nabzınızı aşırı yükselten, çarpıntıya, nefes nefese kalmanıza neden olacak kadar kardiyo egzersizleri önermiyoruz. Daha çok bebeğinizle bağ kurabileceğiniz hamile pilatesi, yogası gibi pelvik kaslarınızı güçlendirecek, pelvik yapınıza iyi gelecek sporları tercih etmenizi öneriyorum. Tekrar vurgulamak istiyorum. Herhangi bir spora başlamadan önce hamileyken mutlaka doktorunuza danışın lütfen. Bu konuda detaylı sorularınız olursa bize ulaşabilirsiniz.